Dental Estetik Center'dan herkese merhabalar. Kompozit lamina ile ilgili bir isteğiniz, talebiniz olmuş, bir randevu talebiniz olmuş. Önden size bir bilgi vermek istiyorum. Gelmeden önce YouTube'daki videolarımızı mutlaka bakın. Ee, ama bu video bu konuya dair özel olarak doldurduğumuz bir video. Gördüğünüz gibi bu bir kompozit lamina vakası. Biz kliniğimize kompozit laminaları yapmayı çok seviyoruz. Bunlar dişi, orijinal dişi kesmeden kesimsiz laminalar olarak da geçiyor. Ee, çok da popüler şu dönemde insanların talep ettikleri bir konu ve bu konuyla ilgili de biz önden hastalarımıza şunu öğrenmek istiyoruz. E, dişinizin e, görüntüsünde, renginde beğenmediğiniz yerler nereler ve bunun sonucunda da nereye doğru gitmek istiyoruz, onları e, sizden ön bilgi olarak almak istiyoruz. Kompozit laminalar doksan dört yılından beridir kliniğimizde uygulanan en ve sık uyguladığımız uygulamalardan birisi. E, ve biz bu laminaları uygularken e, bazen sadece iki dişi, bazen dört dişi, bazen altı dişi, bazen daha geniş bir gülümsemeye doğru hastamızı e, götürüyoruz. E, bu nedenle sizin istek ve arzularınızı önden bilmemiz bizim için çok çok önemli. Sizden bir fotoğraf alıyoruz ve fotoğrafın üzerinden mock-up dediğimiz bir e, randevu oluşturuyoruz. Yani mock-up'ta dişinizin üzerine mesela iki tane yaparsak nasıl gözükür, dört tane yaparsak nasıl gözükür ya da e, size ihtiyacınız olan şeyi size direkt e, geçici kompozitlerle dişinizin üzerine gösterip fotoğraflarınızı alıyoruz. Yani önce bir fotoğraf alıyoruz, daha sonra bittiği hali nasıl olur onu gösteriyoruz. Bu esnada da yanınızda eğer size eşlik eden e, bir tanıdığınız olursa size fikir verme açısından da e, iyi olur diye düşünüyorum. E, doksan dört yılından beri uyguladığımız yirmi yıl, on beş yıl ağızda kompozit laminalarını kullanan hastalarımız var. Ama bu kullanımı sağlarken de sigara, çay, kahve, kola tüketimini dikkat ettikleri gibi güzel temizlik bakımlarına ve altı ayda bir kontrollerine geliyorlar. Bunu da gelmeden önce size belirtmek isterim. Hayata gülümseyin.